Ebrar değil mi? O elini tuttuğu çocuk da kim?
Ebrar aşkım, biliyor musun? Benim dayım var ya, mafya, biliyor musun? Mafya benim dayım.
Gerçekten mi? Benim de Ali abim mafya. Bizi görecek diye çok korkuyorum.
Saçmalama kızım, görsen olacak. Sen benim sevgilimsin sonuçta.
Sen Ali abimi tanımıyorsun ama seni çok kötü dövebilir.
Ulan Ebrar, ulan Ebrar. Ne konuşuyor bunlar yolun ortasında?
Benim kimseden korkum yok kızım. Al bu çiçekler sana.
Orkun, seni çok seviyorum.
Hı, seni çok seviyorum mu? Ulan Ebrar, ulan Ebrar.
Gel hadi şuradaki banka oturalım. Çok yoruldum. Sonra da sinemaya falan bir yerlere gideriz. Gel bakalım şöyle oturalım.
Hı, nereye gidiyor lan bunlar şimdi? Nereye gidiyor bunlar? Şunları takip edeyim. Ulan elimden bir kaza çıkacak, döveceğim en son.
Aşkım biliyor musun? Ben büyüyünce dayım işleri bana devredecek. Ben de mafya olacağım, ben de.
Gerçekten mi? Ali abimle çok iyi anlaşırsınız.
Umarım anlaşırız. Anlaşmazsa kendi bilir.
Ne diyor lan bu? Ne konuşuyor bunlar? Yakından dinleyeyim şunları bakalım ne konuşuyorlarmış.
Daha önce senin Ali abinle benim dayım arasında düşmanlıklar varmış.
Gerçekten mi?
Evet ama sonradan aralarında çözmüşler.
Ben bu çocuğu bir yerden tanıyorum ama.
Yani korkmana gerek yok Ali abin bizi görecek diye.
Belki de Ali abimle çok iyi anlaşırsınız.
Tabii ya, bu mafya Süleyman'ın yeğeni. Ulan senin ben şimdi.
Seni çok seviyorum aşkım.
Ben de seni seviyorum.
Aa, ne oluyor lan? Ben Mafya Süleyman'ın yeğeniyim.
Ben de Maraz Ali, tanıştığıma memnun oldum.
Orkun, Ali abi, Ali abi yapma, Ali abi dur lütfen, Ali abi dur.
Hı? Çekil kız sen şuradan, çekil.
Aa, seni dayıma diyeceğim. Dayı, dayı. Aa.
Bir daha kardeşim yanına gelecek misin lan? Gel buraya, çekil sen şuradan, çekil. Gel buraya, gel gel. Bir daha kardeşimle görüşecek misin lan? Çekil dedim sana hemen, çekil. Gel buraya gel gel, daha bitmedi. Gel buraya, nereye gidiyorsun?
Lan Marazeli, lan Marazeli. Sen var ya bittin oğlum, bittin sen, bittin. Seni dayıma diyeceğim, bittin sen oğlum, bittin.
Sen hala konuşuyor musun lan? Gel buraya gel, kaçma, gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel, kaçma kaçma.
Ali abi, Ali abi.
Sen artık ölü birisin Ali, ölü birisin. Bekle sen Ali, bekle. Dayı, dayı neredesin dayı? Lütfen yardım et dayı. Ağzımı burnumu kırdı bu benim dayı.
Seni yine yakalayacağım oğlum. Yine yakalayacağım seni. Bekle sen, bekle. Sen de yürü kız eve. Yürü eve gidiyoruz. Gel bakalım buraya gel yürü. Yürü. Seni babama söyleyeceğim en son ne olacak. Yürü.
<laughs> Ali abi özür dilerim, Ali abi özür dilerim, Ali abi.
O benim düşmanımın yeğeniydi. Bu işin içinde kesin bir oyun var kesin. Bekleyin ama çözeceğim ben bu oyunu, çözeceğim. Sen de yürü bakalım eve, yürü.
Paralar nerede lan? Paralar nerede oğlum? Gel lan buraya gel. Konuş lan.
Abi biz müdahale edelim mi abi? Bu galiba konuşmayacak abi. Mafya Süleyman abi dur abi lütfen abi dur abi. Abi sen yorulmasaydın ya.
Lan siz beni tanımıyorsunuz mu lan? Tanımıyorsunuz mu oğlum?
<laughs> Tanıyoruz abi, tanıyoruz abi.
Benim ne kadar tehlikeli olduğumu bilmiyorsunuz mu lan?
Dayım nerede lan? Dayım nerede? Dayım nerede lan?
İçeride efendim, içeride.
Dayı, dayı yardım et dayı. Dayıcım yardım et dayıcım.
He? Hala sopa mı istiyorsun lan sen? Konuş lan artık. Konuş lan artık. Kime diyorum lan? Konuş artık ha?
Yeğenim, ne oldu sana böyle yeğenim? Yeğenim, kim yaptı sana bunu?
Dayı sevgilimin abisi yaptı.
Kimmiş lan o?
Mafya Ali adı dayı, Mafya Ali.
Maraz Ali mi lan yoksa?
Evet abi, Maraz Ali.
Bir şey yap dayı, bir şey yap dayı.
Sen merak etme yeğenim, sen merak etme. Bulacağız. Siz o Maraz Ali'yi bulun, ağzını burnunu kırıp buraya getirin çabuk. Orkun yeğenim, sen de onlarla git. Maraz Ali yeğenime bulaşmayacaktın, sen de kaldır lan kafanı.
Akıllı bir adam bu Mafya Süleyman'a bulaşmaz.
Gelin gelin, şu arabaya binelim, hep beraber gidelim. Tek arabayla gidelim de o Maraz Ali'yi yakalayalım. Göreceksin sen Ali, göreceksin. Sana gününü göstereceğiz, göstereceğiz. Bas hadi bas.
Mafya Süleyman'ın yeğenine bulaşanın sonu ölümdür, ölüm.
Onu bulup mekana getireceğiz. Sakın kimse öldürmesin, sakın. Ben ona yapacağımı biliyorum.
Ali kanka biz ateş edelim mi kanka? Biz ateş edelim mi?
Bebek polis bir sessiz ol, dikkatim dağılıyor.
Ali abi biz şimdi kimlerle savaşacağız?
Mafya Süleyman'la düşman olmuşuz, doğru mu?
Beyler bir sessiz olun dedim size, sessiz olun.
Vay be, hepsini düşürdün. Helal olsun sana Ali abi.
Kardeşim olayın ciddiyetine varın, hala dalga geçiyorsunuz.
İyi de kanka ne yapalım biz? Bu kıyafetleri giydik diye mafya mı olacağız?
Orkun Bey efendim, şu parkı mı diyordunuz?
Evet evet, parkın orada durun.
Arkadaşlar bu normal bir şey değil. Ha?
Ali geldik Ali.
Orkun.
Ali abi bunlar kim?
Sanayım düşmanlayı.
Beyler Ali'yi yakalayın.
Gelin lan buraya, saldırın.
Kimse Ali abime zarar veremez. Gelin lan buraya, gelin.
Ha? Eyvah mermi de bitti. Yanımda mermi de yok. Siz hepiniz ben tek. Gelin lan gelin.
Aa başım. Aa, yavaş yavaş biraz yavaş. Aa, kafam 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 açıldı, kafam açıldı.
Bekle Ali, sıra sana da gelecek.
Efekan kardeşim geri çekilin, geri çekilin.
Ali abi çok kalabalıklar, çok kalabalıklar.
Şunlara bak, kaçıyorlar.
Senin meselen benle. Onlara dokunma gel. Hepiniz gelin.
Vay artist, oh ulan senin ben, oh.
Ne kadar güçlü lan bu. İndirin şunu.
Ah, tek tek gelin lan. Kork herifler. Oh, oh, gelin lan buraya. Tek tek gelin. Oh, oh, ah, kafam. Ah.
İşte bu kadar.
Ne oldu lan Maraz Ali? Ne oldu lan? Bizim Maraz Ali yerde kaldı. <laughs> Vurun lan, vurun.
Korkak herifler. Anca 8 kişi yenersiniz beni. Oh, korkak herifler sizi. Hepinizle görüşeceğim. Hepinizle.
Durun, ölecek. O bize canlı lazım. Alın şunu, arabaya bindirin. Mekana gidiyoruz. Biri görmeden çıkalım şuradan hemen.
Yok galiba duymuyor. Kafası gitmiş bunun. O kadar keşke dövmeyeydik lan. Neyse gidiyoruz beyler. Mekana gidiyoruz.
Mekanda sana neler yapacağım Ali, neler yapacağım.
Mafya Süleyman abi zaten seni hiç sevmiyordu. Şimdi ağzına burnunu kıracak. Gerçi biz zaten kırdık.
Nerede kaldı bunlar? Maraz Ali yendi mi yoksa hepsini? Saat kaç oldu? Bir tane adamı alamadılar.
Neredeyim ben? Nereye getirdiniz beni?
Aha da uyandı. Tam zamanında gel gel evine geldin.
Hı? O anda geldiler.
Süleyman abi paket hazır.
Aa!
Maraz Ali özlemişim lan seni. Şimdi ne yapacaksın? Bak ayaklarımın altında paspas oldun.
Bu yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz, vereceksiniz.
Seni uyarmıştım Maraz Ali.
Ulan ben de bu Maraz Ali'yi bir şey sanardım. Şuna bak ayaklarımızın altında artık.
Sen hala konuşuyor musun lan? Maraz Ali paspas yaparım seni paspas.
Dur dur, seni şöyle bir fotoğraf çekeyim de kardeşine atayım.
<laughs>
Buradan çıkacağım. Buradan çıkacağım. Ne olursa olsun çıkacağım buradan.
Merak etme Ali'cim, çıkacaksın zaten. Tabutun çıkacak birazdan buradan, merak etme.
Hı? Ali abim yok, götürmüşler.
Bizi geri çekiliyor dedi, kendisi gelmedi.
Arkadaşlar Ali abimin kurtulması için herkes yorumlardan Maraz Ali yazıp kalp atsın lütfen. Hadi videoyu beğenip kanala abone olarak Ali abime destek olun. Ali abimin hepsini yensin lütfen arkadaşlar, çok ihtiyacımız var.
Evet arkadaşlar, 5000 like gelirse Ali'ye öyle bir güç gelir ki Ali hepsini yener, hepsini.
Size güveniyoruz arkadaşlar. Ali abimi yalnız bırakmayın. Biz de onu her yerde arayacağız şimdi.
Aklıma bir fikir geldi. Alın bunu içeriye. Orkun gel dayıcım, gel sen de içeriye. Sonuçta bu kavga Orkun'la senin aranda. O yüzden Orkun'la sen çözeceksin. O yüzden de yeğenim Orkun'la ölümüne kafeste dövüşeceksin.
Dayı saçmalama, çok güçlü. 8 kişi zor tuttuk biz bunu.
Dövüşeceksin yeğenim.
Dayı ağzımı burnumu kırdı zaten bu benim, nasıl dövüşeyim?
Tamam tamam, ben kabul ediyorum. Gel Orkun gel. Seni bekliyorum. Gel içeri. Gel içeri hadi.
Abi emin miyiz? Orkun'un yer bu.
Orkun gir içeriye yeğenim. Gir içeriye dedim sana. Korkma, gir içeriye hadi.
Bu adam ne yapıyor? Bu Orkun'un ağzını burnunu kırar.
Ne yapıyorsun dayı sen, ne yapıyorsun? Tamam geldim geldim. Göreceksin lan sen, göreceksin.
Şu haline bak. Korkudan titriyorsun karşımda. Beni tutan adamlarım var bir de.
Ne korkacağım senden, ne korkacağım?
Birazdan dövüşürken göreceğim seni.
Abi bırakayım mı?
Yok, ben daha kuralları söylemedim. Alicim dövüşeceksiniz evet. Ama senin gözlerin ve kolların bağlı olacak.
<laughs> İşte bu.
Remzi bağlı oğlum.
İşte bunu beğendim. Bu çok eğlenceli olacak ama. Gel lan buraya gel.
Hı, korkak herifler, korkak herifler sizi.
Durun ben çıkayım, durun durun.
Alicim söz, yenersen seni serbest bırakacağım.
Ali beni görüyor musun? Hop buradayım. <laughs> Gel gel gel, buradayım buradayım buradayım, hop.
Oh, ben sana yapacağımı biliyorum. Neredesin lan? Neredesin? Oh, ben seni şimdi var ya. Gel lan buraya. Neredesin? Neredesin? Oh!
Orkun'dan sağ kroşe, sol kroşe. Ali çok zor durumda, hiçbir şey yapamıyor.
Gel hadi gel, bam, işte bu kadar. <laughs> Gel gel, buradayım buradayım, hop. Baksana oğlum buradayım, göremiyor musun? <laughs> Bu çok eğlenceli ya, çok eğlenceli. Senin ağzını burnunu kıracağım oğlum, ağzını burnunu kıracağım. Yaklaş yaklaş, gel buraya, al sana al sana.
Orkun Bey bir an önce bitirin bence. Bence de Maraz Ali bu şakaya gelmez.
Gel buraya gel. Sen birazdan görürsün. Yaklaş yaklaş. Ah, ah senin ben şimdi. Ben sana şimdi gösteririm, al sana.
Aa, burnum dayı. Aa!
Neredesin lan? Neredesin?
Orkun, yeğenim iyi misin? Gidin lan bakın şuna.
Dedim ben, Maraz Ali bu şakaya gelmez.
Orkun kalk ayağa kalk.
Orkun neredesin Orkun? Sesin gelmiyor Orkun, neredesin? Orkun bayıldın mı yoksa? Allah Allah, o kadar da sert vurmamıştım ki.
Girin içeriye, bitirin şunun işini.
Seninle böyle anlaşmamıştık. Yenersen bırakacaktın.
Kaldırın şu Orkun'u, kaldırın.
Ben kaldırırım patron. Orkun Bey, Orkun Bey kalkın.
Hı, hadi çözül artık çözül. Hı, hadi artık hadi.
Orkun, Orkun alo iyi misin? Ulan bayılmış bu ya, bayılmış ha, kalktı.
Hı, sen şu silahı ver bakalım, sen de gel bakalım şöyle. Ters bir hareket yapmayın sakın, yoksa işiniz biter.
Bırak lan yeğenimi, bırak yeğenimi.
Hı? İndir silahını çabuk.
Ben değil, siz indireceksiniz.
Buradan çıkamazsın, buradan çıkamazsın. Bu Maraz Ali kafayı yemiş, kafayı yemiş.
Yeğenime bir zarar gelirse ölürsün Maraz Ali.
<laughs> Dayıcım, dayıcım.
Silahlarınızı indirin, şakam yok, çekilin önümden, çekilin. Kime diyorum, hepiniz silahınızı indirip çekilin.
Dediğini yapın, dediğini yapın. Çekilin kenara, çekilin kenara geçsin, çekilin.
Ulan gözleri bağlı Maraz Ali'yi yenemediniz bile, yenemediniz. Çekilin, gelmeyin diyorum. Gelmeyin sıkarım, gelmeyin sakın, gelmeyin.
Yeğenim bırak yeğenimi lan, bırak yeğenimi, bırak yeğenimi.
Seni de bütün adamlarına paspas yapacağım Süleyman, paspas yapacağım.
Ona zarar gelirse buradan çıkışın yok.
Benim zaten çıkmak gibi bir derdim de yok.
<laughs> Dayı, dayı.
Maraz Ali, Maraz Ali bunun hesabını ödeyeceksin.
Benim silahımı aldı. Patron beni bitirecek, bitirecek.
Şimdi çabuk arabanın anahtarı verin bana, çabuk.
Çocuğu bırak vereceğiz, çocuğu bırak.
Yeğenimi bırak, seni yollayacağım, söz.
Söz mü? İçeride de söz vermiştin. Dövüş kazanırsan bırakacaktın. Yeğenini darma duman ettim ama senin sözüne güven olmaz Süleyman.
Gerçekten bırakacağım, gerçekten söz veriyorum.
<laughs> Dayıcım öldürecek beni. Öldürecek beni dayı, vurun şunu.
Yeğenim bitirin şunun işini.
Hı, gelin lan buraya, gelin buraya. Hepinizi bitireceğim, hepinizi.
Yolun sonuna geldin Maraz Ali, yolun sonuna geldin. Gel lan buraya, al sana, al sana, al sana. Uaa!
Siz daha beni tanımıyorsunuz oğlum, tanımıyorsunuz. Hepinizin işine bakacağım, hepinizin icabına bakacağım.
Yürü kaçak lan, yürü kaçak. Anneciğim bu neymiş böyle?
Dayı vuruldum dayı, bacağım bacağım.
Maraz Ali kaçma. Uaa! Ulan bu nasıl bir adam, nasıl bir adam? Gel lan buraya, gel buraya, gel. İşini bitireceğim senin, gel buraya, kaçma, gel buraya.
Ne kaçması koçum, benim kaçtığım yok ki. Benim mi işimi bitireceksin? Allah sana, al sana.
Abi koşun abi, koşun abi. Aa!
Yürü yeğenim, yürü, kaçıyoruz yeğenim, kaçıyoruz.
Şunlara bak şunlara, nasıl da kaçıyorlar. Nereye gideceksiniz ki, nereye? Kaçma Süleyman, gel buraya, kaçma.
Bırak peşimizi Maraz Ali, bırak peşimizi, yeğenimi götüreceğim.
Hop işte yakaladım seni, gel lan buraya. Allah sana, al sana. Seni paspas yapacağım Süleyman, paspas yapacağım. Gel buraya, gel buraya, al sana, al sana.
Dayı bir şeyler yap dayı. Sen mafya babasısın dayı, bir şeyler yap.
Şimdi de konuşsana Orkun. Mafya dayın seni kurtaramayacak mı? Ha? Kurtaramayacak mı? Allah sana al. Bekleyin bekleyin, sen gel bakalım buraya, gel gel. Şöyle bağlayalım seni, hop. Sen de gel bakalım şimdi buraya.
Ne yapacaksın bize? Ali ne yapacaksın bize? Ne yapacaksın, bırak bizi.
İşte Bu kadar. Yordunuz lan beni. Yordunuz beni.
Oh, bırak bizi, özür dileriz. Vallahi özür dileriz, bırak bizi.
Merak etmeyin, bırakacağım bırakacağım ama daha değil. Biraz işimiz var. Yürüyün bakalım siz şimdi, gidiyoruz.
Ali ne oluyor? Neden bağladın sen bunları? Bu adamlar da kim Ali?
Tanımadın mı Kerem komiser? Mafya Süleyman bu.
Demek tanışma böyle olacakmış Kerem komiser.
Hı? Nasıl yakaladın?
Bize bulaşırlar, sonu böyle olur.
Nasıl yakaladın boş ver sen Kerem komiser. Bütün suçlarını itiraf edecekler şimdi.
Ali yapma Ali, yapma Ali.
Konuşun şimdi, hadi konuşun.
Süleyman konuşmayacak mısın Süleyman? Konuşmayacak mısın?
Ben neden böyle bir hata yaptım? Neden bulaştık bu Ali'ye, neden?
Kerem komiser benim bir suçum yok, benim suçum yok. Ben işlerimde güçlerimde bir iş adamıydım. İş adamıyım ben, iş adamı. Her şey aha bu yanımdaki yeğenim yüzünden oldu. Geldi yanıma dayı dedi, dayı dedi. Ali benim ağzımı burnumu kırdı dedi, lütfen bir şey yap dedi. Ben de dedim yeğenim dedim, bunlar çok normal şeyler dedim. Aranızda kavga etmişsinizdir dedim.
Sonra ne oldu?
Dayı yalan söylemesene dayı, yalan söylemesene, ben sattın beni dayı, ben sattın. Ben gittim, Ali benim ağzımı burnumu kırdıktan sonra dayıma söyledim. Dayı da dedi kim lan o dedi, kim lan o, onu ben var ya çok kötü yaparım dedi. Sonra aldı işte adamlara söyledi, gidin Ali'yi bulun dedi.
Kerem komiser bunlar konuşuyor ama bunların sözlerine güven olmaz.
Aynen öyle Kerem komiser. İkisi de farklı bir şey anlatıyor.
Konuşmuyorlarsa ben onları konuşturmasını bilirim, merak etmeyin siz çocuklar. Şimdi her şeyi bana detaylı anlatın, yoksa sizi pişman ederim, pişman ederim, anladınız mı?
Kerem komiser anlatıyorum işte ya, anlatıyorum işte. Yeğenim geldi yalvardı, Ali'yi yakalayın lütfen dedi. Ali'yi lütfen yakalayın dedi. Ben de dedim gelsin madem Ali dedim, bir konuşalım. Benim yeğenimi neden dövmüş bir konuşalım, anlaşalım aramızda dedim. Ondan sonra Ali'yi bunlar bir güzel dövmüşler.
Kerem komiser dur olayı ben anlatayım. Bu Orkun kız kardeşim Ebrar'la beraber sevgililerdi.
Ne? Gerçekten mi?
Evet, içimize sızmaya çalışmışlar.
Her şeyi berbat ettin Orkun, her şeyi.
Ben bunları yakaladım. Orkun'u bir güzel dövdüm. Sonra dayısına söyledi. Adamlarıyla beni gelip dövüp yakaladılar.
Sonra ne oldu Ali? Sonra ne oldu?
Ellerimi gözlerimi bağladılar. Dövüştük. Bu Orkun'la dövüştük. Ona rağmen beni yenemedi enayi.
Nasıl yeneceğim, nasıl? Çok güçlü bu, çok güçlü.
Senin gibi yeğen olmaz olsun. Elleri gözleri kapalı adama bile dövüşü kaybettin.
Sonra da sen oradan bir şekilde kurtulup bunları karşıma getirdin ha. Helal olsun sana Ali. Helal olsun valla.
Yani Kerem komiser Mafya Ali'yi tanımıyor bunlar. Tanımış oldular ama.
Arkadaşlar Ali abimin kurtulması için bize destek oldunuz, yorum attınız, videoyu beğendiniz, kanala abone oldunuz. Biz de size yorumlarda hepinize kalp atacağız.
Evet arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim.
O zaman biz bunları bir nezarete alalım. Orada ilgileniriz biz bunlarla. Neyse arkadaşlar, o zaman şimdilik videonun sonuna geldik.
Bu arada bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videomuz çok eğlenceli, çok güzel olacak.